天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家做主人，咿呀咿自由呀呀自由啊，人民。
Hi, everyone.
Amcık. Ne düşünüyorsun konuşurken? Ne? Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun konuşurken bu kadar yani? Ne düşünüyorsun?
I'm Yilon Ma.
Emi Elon Ma.
Thank you, Tesla.
Thank you Tesla.
I love you, Elon Musk.
I love you Elon Musk. Ya bu herifin TikTok yıldızıymış bunun. Maya Long bu arada. Elon gerçekten bunun adı. Farklı farklı videoları da var. English Speaking Compilation falan da var.
Hi, everyone.
Ha? Everyone.
I'm Yilon Ma.
I'm Elon Musk.
I I wish you get put from Tesla.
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 Thank you, Tesla. Thank you, my brother.
Ya okumam mı lazım bunu gerçekten? Thank you Tesla, thank you my brother diyeceksin işte. Bu kadar zor mu ya? Okuyor hep.
To love.
<laughs> Elon Musk'ı da bir döverim bir döverim. Ağzına sıçarım Elon Musk'ın. Yani Elon Musk'ı yere atar tekmelerim. Üzerine Batista bomb yaparım. Orospu çocuğu. Hiç sevmiyorum Elon Musk. Böyle yumruklarım. Doyamam yumruklamaya. Hiç. Bir de Jack Ma var. Jack Ma. Tipe bak. Sevmiyorum ya. Bazı insanları sevmiyorum işte. Jack Ma başarı hikayesi. Bak ne güzel İngilizce konuşuyor.
And I feel uh,
Bu adamı fena façasını bozdular. Bu adamı bayağı bildiğin. Bu herifi herhalde böyle kamplara falan götürdüler. Recondition ettiler falan herifi yani. Çok kötü şeyler geldi herifin başına bence.
for the middle school, middle schools.
Ya bu adam şeyciydi. Serbest piyasacıydı bu adam. De benim bildiğim kadarıyla bu adam serbest piyasacıydı. Şeydi, Çin hükümetine karşı serbest piyasayı savunuyordu. Daha sonra böyle bir yıl falan bu herif ortadan kayboldu. <laughs> Hiç haber alınamadı. Böyle haberler çıktı. Jack Ma'dan haber yok. Nereye gitti falan gibi. Herif geldiğinde daha sonra şey gibi oldu. Evet, Çin hükümetiyle <laughs> aynı düşünüyoruz. İşte çok yaşasın Xi Jinping. Xi Jinping falan oldu yani. Yemin ediyorum şuradan şöyle kazıya döner tekmesi tam kafaya böyle yandan.
Yeah.
Xi Jinping'e çok sövüp dalga geçtik. Bir gün dünyaya tam hakim olursa net siyah listelerindeyim. Sikecekler oğlum, hepimizi çok fena sikecekler. Başta başta benle Yiğitcan'ı.
College smartness. People like us, street smart.
Bu yüzden sevmiyorum işte tam olarak bu herifi. Şey anlatıyor abi herif. Bir orada Dünya Ekonomik Forumu'nda bir şey konuşuyorsunuz. Niye taşak yapıyorsun herifin anlattığı şeylerle?
Uh,
Uzaylıların kaçırdığı adam mı? Dur devam edelim. Bunlar çok iyi. Dur.
Diyoruz ki.
Peki arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir pideciye git. Yok. Şey ne derler? Böyle aşırı derecede e, Tinder'dan birisiyle bir yerden birisiyle tanıştınız, tamam mı? Aşırı derecede seksi. Çok beğeniyorsunuz falan böyle. İnanılmaz. Hayatınızda böyle bir kadına ya da erkeğe ya da whatever'a. Yani aşırı aşırı iyi yani, tamam mı? Çok iyi, muhteşem, muazzam. Hmm. Buluşuyorsunuz, tamam mı? Oturuyorsunuz, buluşuyorsunuz böyle. Ya bir dur dur. Hemen şey sikerim <laughs> yaptın. Ne zın zın çocuk <laughs> çocuk böyle yaptı. Sikerim.
<laughs> Sikerim falan oldu. Hayır bir dur bekle. Buluştunuz. Kadıköy'de bir şeyler içiyorsunuz falan bilmem ne. Ee, eve gideceksiniz belli ki. Sikiş dönecek. Ama baba bir yerde Anunnakiler, reptilyanlar anlatmaya başlıyor. Abazalıkla cevap vermeyin. Ciddi ciddi dört saat boyunca bu muhabbeti yapıyor size. Tamam mı? Yani durumu bir düşünün. Hakikaten bir <laughs> olayın ciddiyetine verin. dört saat boyunca size Anunnakiler, U F O'lar, işte beni kaçırdılar daha önce. İşte şöyle oldu, böyle oldu. İşte bak e, buramda bir tane iz var. E, beni kaçırdıkları zaman çip koydular buraya. Ama hat oğlu hat. <laughs> Sonunda seks var. Evet yani bunları dinleyip de şey yaparsınız. E, bunları dinlerseniz eğer seks var. Ama yani e, şey de yapacak. Ciddi ciddi bunları konuşmanız lazım. Sadece yani evet tabii falan demekle olmaz. Ciddi ciddi siz de muhabbete ya şey onu iştirak etmeniz lazım muhabbete yani. Uzaylı olabilir aga, dokunmam. Ciddi düşünmüyorsak ne önemi var? Ama kız işte kız ya da erkek çok aşırı derecede hat yani. Bir daha bu şansı bulamayabilirsiniz. İlk beş dakikada masaya tükürüp kalkarım. Evet işte bunu yani bu işin realitesinin farkına varmanız lazım yani. Beni de kaçırdılar. <laughs> Bak doğru cevabı Ardli verdi. Beni de kaçırdılar. Ben de kaçırıldım. Hemen orada öyle yapıyorsun değil mi kendini? Ben de kaçırıldım. Abi seni de dinliyoruz. Sonunda seni çok... <laughs> Hanımefendi Asyalıysa anlatsın, on saat dinlerim. Sorry. Matrix bir simülasyondayız falan teorilerinden arasında. Abi çok kötü ya. Simülasyonda ol değilizdir umarım yani. Hani kesinlikle değiliz diyemem. Çünkü belki gerçekten simülasyondayız. Bilemeyiz zaten bunun içindeysek. Ama baba benim bütün varlığım gerçekten böyle bir simülasyon ya da bilgisayarın içinde işlemcinin bir parçası falansa sert sikerim yani. Çok sinirlenirim de sinirlensem olacak. Bilmiyorum abi, bana öyle oldu. Ben çok rahatladım yani. Hayatta hiç utanacak bir şeyim kalmadığı zaman stres yapacak bir şeyim de kalmadı gibi oldu biraz. Yani bu saatten sonra şey falan düşünüyorum. Hani şey falan düşünüyorum. Yarın öbür gün böyle ne bileyim kamerayı açık unuturum. Yayını açık unuturum. Ve işte yayından sonra böyle donumla, sikimle, taşamla falan görüntüm düşer. Onlara böyle bir şey olurum yani. Ne derler? Twitter'a şey falan yazarım. Arkadaşlar işte evet sikim var, götüm var, görmüş oldunuz kusura bakmayın. İdare ediverin. Hata olmuş falan olur. Yani anladın mı bu saatten sonra? Düşünüyorum. E siz de beni herhalde izlersiniz canım. O yani böyle bir sikim taşam bir şeylerim, görüntülerim düşse falan. Ona da ol bir zahmet. Yani ben sanmıyorum. Hani Kerimcan gibi bir videom düşmediği sürece yani. İnternette bıraktığınızda, internette bırak en büyük iz işte şey abi. Olmaz olmaz böyle bir şey de. İnternette bıraktığım en büyük iz işte Okan Bayülgen videosu. Yani ara- araştırırsan çok cringe videom var zaten yani. Hani çok, çok uzağa bakmaya gerek yok. Star Wars Gala videosu falan. Kerimcan'ınki kadar var mıdır peki? Kerimcan'ınki başka bir şey. O, yani zor abi. O biraz zor yani. Benim çok mütevazi bir pipim var. <laughs> Eee Ya asıl bir tane şey vardı. Bak Caddebostan'a takılanlar hatırlar. Hazreti Tansu vardı. Hazreti Tansu diye bir adam vardı. Caddebostan'da tek tek böyle otururduk, bira içerdik falan. Tek tek yanımıza gelip insanların şeyi anlatırdı. Büyük İstanbul depreminin U F O'larla alakalı olduğunu anlatırdı. Enteresan bir adamdı. Evet abi, herkese anlatıyordu. İşte depremi kendisini engellediğini söylüyordu. Çok daha büyük yıkım yapacakmış. E, Hazreti Tansu işte Ellerini yukarı açıp böyle şey yapıyor. Engelliyor depremin daha fazla yıkım yaratmasını falan. Gelirdi yanınıza, zararsız bu arada yani. Gelirdi yanınıza, otururdu. Gençler biliyor musunuz işte ben İstanbul depremini engelledim falan derdi böyle. Konu muhabbeti açardı. E, cevap vermezsen, şey yapmazsan, çok angaje olmazsan giderdi. Peki falan derdi, giderdi. Ama kesinlikle zararsızdı. Hiç de bir şey istemiyordu. Arada bir böyle yanında kitap mitap getirirdi, onları verirdi. Bak bu kitap kitabı vardı. Bunları yazdığı, bastırmış bir şekilde. Onu verirdi, bak burada anlatıyor falan diye böyle. E, ama işte böyle angaje olursan mutlaka otururdu. altı saat oturur anlatırdı sana. Sırayla daha sonra işte bitir keldi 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 aynen Hazreti Tansu keldi. Anlatırdı, hiç rahatsız etmezdi seni. E, biz tanıyorduk canım tabii, Tansu abi gel otur bira içelim falan diye böyle. Otururdu, konuşurdu konuşurdu. Sonra giderdi. Yani işte böyle bir o bir saat anlatırdı bunları falan işte. Sonra başka bir başka bir grubun yanına giderdi falan. Onlara anlatırdı falan böyle. Eren Aktan, Eren Aktan sanki burada bilmiyorum, sanki bu işin O G'si Eren Aktan gibi. Ama yani Eren Aktan tabii ki artık şu anda değil de ya sanki Eren Aktan bir beş on sene önce bu ortamda olabilirmiş gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Sırıtmaz gibi. Sırıtmaz gibi Eren Aktan bu ortamda. Öyle diyebilirim yani. Yani buraya koysak Eren'i sırıtmaz bence. Değil mi? Evet, evet. Eren Aktan alevli short era. Kesinlikle Prime Eren. Aynen aynen. Ama işte Eren'in tipi böyle arkadaşlar. <laughs> İçi böyle değil. <laughs> Şey gibi. Ne gibi diyebiliriz? Şey gibi. Şırdan. Eren şırdan gibi. Dışı <laughs> kocaman bir penis gibi görünüyor. İçi yumuşacık pilavlı iç. Çok güzel oldu bu. Aynen öyle. Çok güzel oldu. Şırdan gibi. Eren Aktan bir şırdandır. <laughs>
Başkasının olacağına benim alın yazım olur musun?
Benim alın yazım olur musun? Amına. Sen neden böyle bir, böyle bir şey demedin? Alın yazım olur musun gibi bir şey mi? Demeliydim bence de. Kurban kestirip alnına da sürseydim. İlk görüşmede alın yazım olur musun dedi. Sen de Sedat Peker ne zaman video atacak sence? <laughs> Gerçekten öyle bir şey demiştim. <laughs> Masaya bir de tabanca gülkesi. <laughs> Evet, öyle dedim hakikaten. Hiç ilk, ilk defa deniz görüyorum Kenşi'de. Ne oluyor denizde? Aa. Ha buraya uşaklar. Ha uşaklar hadi bakalım. Böyle çıpıdı çıpıdı ha buraya. Böyle çıpıdı çıpıdı böyle ha buraya uşaklar böyle çıpıdı çıpıdı yüzerek gidiyoruz da. Hadi bakalım. Lan oradakiler şerefsizler. Ulan yuh ayılar. Lan like atsanıza hayvanlar. Niye like atmıyorsunuz lan? Like atın. Like atsanıza. Like atın. Ayrıca durumunuz varsa da üç beş bir şey atın. Para atın anasını satayım. Ördek gibi yüzeceğiniz. Hadi bakalım. Nasıl? Böyle böyle çıpıdı çıpıdı yüzerek uşaklar. Hadi bakalım. Siz yüzün ben izleyeyim. Uşaklar çıpıdı çıpıdı hadi bakalım. Uy. Hadi şöyle bir çıpıdı çıpıdı yüzün de bir. Lan lan bir dakika. Aa, what? Cannibal.
Cannibal kampına çıkmışım ben. Burası Cannibal Village miydi? Ama bir dakika dur, birileri var şurada savaşan Cannibal'larla. Dur bakayım bunlar ne? Cannibal Hunter. Cannibal Hunter. Allah bir dakika dur. Cannibal Hunter'lar. Aga biz de yardıma geldik aga. Aga. Krizi fırsatı çevirebiliriz. Cannibal Hunter'lar taşraklı olur yani. Hayyo. Oha, Berserk kılıcına bak. Garda rağmen sikti gardı. Hayyo. Halele bolele balele bolele bolele hayyo. Doktor yarrak gibi dövüşüyor normal. Hayyo. Saçın kötü olmuş. Bu böyle mi denir amına koyayım Kaan? Saçın kötü olmuş. Bu böyle mi denir? Bunları ne public'te bunları diyor musunuz mesela insanlara? Direkt böyle bugün çok şişmansın. Bugün saçın kötü olmuş. Bugün orospu çocuğuna benziyorsun. Evet. Evet ben diyorum yakın gördüğüm kişilere. Onlar seni çok yakın görmüyorsa gerek o zaman sürekli böyle şey yapıyorsun yani. Saçını beğenenler yalan söylüyor. Neyse. Vay anasını satayım. Yalan mı söylüyorsunuz bana? Ben bu saçımı böyle sevdim arkadaş. Duştan çıktığımda, saçımı kuruladığımda dedim ki wow, bu ne kadar da ne kadar da fabulous. Ne kadar da fabulous bir bitch dedim. O, o şey arkamdan gelmese keşke. Abi çok kötü ya her şey şu anda. Gergin as fuck bir durumdayım yani. He, anahtar aldık. Bütün o yolu geri yürüyeceğiz. Bütün o yolu geri yürütecek bize. Annem. Aaaa! Motherfucker cocksucker. Bu backrooms değil. Bu fuck rooms bu. Ananın amı. Göt. Ben artık taşı... Ananın götten... Ama bu, bunlar benim hiç sevdiğim şeyler değil. Ama bunlar benim hiç sevdiğim şeyler değil. Bu... Bir şey mi vardı orada? Bir, bir şey... What? Evet. Büyük sik. E, tamam yapacak bir şey yok. Aa! Ama bu çok saçma. Ama bu çok saçma. Bu bu ha bu bu yani bu çok ucuz bir kere. Bu çok ucuz bir kere. Lazer evet. Ha, oyun çok güzel zaten. İhtiyacı yok ki buna. Sik on bir. Aa! Ananın ama ananın ama ananın ama ananın ama oğlum o ne öyle, neye benziyor? Aa gelme lan amcık. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi?
Yeah, uh-huh. Finger my asshole, baby. Finger my ass. Uh, I'm gay. I'm gay. Fuck me in the ass and come on my face. I'm gay. I'm gay. Finger my asshole. Play with my clit. Finger my tits. Lick my cock. Yeah, fuck my ass. Baby, I'm an alien. Gonna fuck you in the ass. Uh, I'm gay. I'm gay. Finger my asshole. Come on my tits. Yeah, finger my prostate. Yeah, finger my prostate. Uh, fuck me in the tits. Come into my hands. Come into my face. Come into my ass. Yeah, I'm gay. I'm gay. I'm gay. Uh.